HÜDA PAR olarak bu hafta eğitimde yaşanan sorunları, bunlara yönelik çözüm önerilerini 11 madde halinde sıralayarak Şanlıurfa'nın eğitimdeki portresini sunacağız. 1. Öğretmen açığı. Şanlıurfa'da yaklaşık 8.000 civarı öğretmen açığı var. Bir an önce bu öğretmen açığı kapatılmalı. 2. Okul sayısı sorunu. Şanlıurfa'da şu anda çok ciddi bir şekilde okul binasına ihtiyaç var. Her yıl nüfus artışına oranla okul sayısını artırmak için gerekli bütçe ayrılmalı ve okul sayısı her yıl revize edilmeli. 3. Sınıf mevcutları. Şanlıurfa'da yer yer sınıf mevcutları 55-60'a dayanmış. Halbuki Türkiye ortalaması 30. Dolayısıyla Türkiye ortalamasının neredeyse iki katına çıkıyor. Bir an önce okul sayısı artırılarak sınıf mevcutları aşağı doğru çekilmeli. 4. Ulaşım sorunu. Veliler Eylül ayı boyunca öğrenci servislerini ayarlayana kadar Büyükşehir Belediyesi öğrenciler için toplu taşımayı ücretsiz yapmalı. Öğrenciler okula çok rahat gidebilsinler diye. Ve hükümet temel politikada bir değişikliğe gidip okul servisleri ve kırtasiye giderlerini de ücretsiz eğitim kapsamına almalıdır. 5. İnternet sorunu. Şehir merkezinde ve özellikle kırsal bölgelerde sık sık internet kesintileri oluyor. İnternetteki altyapı sorunları bir an önce giderilmeli. Öğrenciler internete çok rahat ulaşabilmelidir. 6. Elektrik kesintileri. Sık sık elektrik kesintilerinden dolayı akıllı tahtalar çalışmıyor ve eğitim yarıda kalıyor. O yüzden elektrik kesintilerine de bir an önce son verilmelidir. Elektrik kesintileri devam edecekse o zaman elektrik dağıtım şirketi her okula bir jeneratör vermek zorundadır. 7. Deprem sonrası geciken tadilatlar. Ağır hasarlı olup da yıkımı bekleyen halen okul binaları var. Bir an önce o binalar yıkılmalı ve hızlı bir şekilde yeni binalar yapılmalı. Tadilatı geciken binalar içinde hızlı bir tadilat süreci başlatılmalı. Öğrenciler güvenli bir şekilde eğitimlerine devam etmeliler. 8. Klima yetersizliği. Şanlıurfa gibi sıcak bir memlekette sezonun ilk 2 ayı ve son 3 ayı oldukça sıcak geçiyor. Kliması olmayan okullara bir an önce klima takılmalı ve kliması olup da çalışmayan klimalar varsa onlar da bir an önce tamirattan geçirilip çalışılır hale getirilmelidir. 9. Mevsimlik öğrenciler. Biliyorsunuz ki Şanlıurfa'da her yıl 400 bin civarı insan mevsimlik tarım işçisi olarak Türkiye'nin dört bir tarafına gidiyor ve beraberinde öğrenciler de gidiyor. Dolayısıyla öğrenciler okuldan geri kalıyorlar. Biz Şanlıurfa'da mevsimlik tarım işçiliği sorununu halledemezsek maalesef eğitimde Türkiye ortalamasının üzerine çıkamayız. 10.
Güvenlik sorunu. Okul ve öğrenci güvenliği için ihtiyaç duyulduğunda okul yönetimi talep ettiği zaman emniyet güçleri hızlı bir şekilde bu talebe cevap vermeli ve okul güvenliğini hızlı bir şekilde sağlamalıdır. Bazen emniyet güçleri personel yetersizliği dolayısıyla bu ihtiyaca zaman zaman cevap vermeyebiliyorlar. Bu da sezonun hemen başında dikkate alınmalı ve ona göre adımlar atılmalı. Ve son madde 11, öğrenci takibi. Veliler için öğrenciyi okula kaydetmekle görev bitmiyor. Veliler sürekli öğretmenle iletişim halinde olmalı, öğrencisinin başarısını takip etmeli. Öğrenci, öğretmen ve veli birlikteliğiyle hep beraber eğitimdeki başarı oranını arttırabiliriz. Öğrencilerimiz bizim yarınlarımızdır. Yarınlarımızın daha iyi olabilmesi için gelin hep beraber elimizi taşın altına koyalım. El birliğiyle bu sorunların üstesinden gelelim ve eğitimde Türkiye ortalamasının da çok çok üstüne çıkalım.